Arkadaşlar merhaba. Bugün parabol sorusu çözeceğiz. yüzde yüz yayınlarından aldığımız güzel bir parabol sorusu. Biraz laf cambazlığı yapılmış bir soru. Öğrenciyi yanıltabilecek güzel kaliteli bir soru olmuş. yüzde yüz yayınlarına teşekkür ediyoruz buradan. Şimdi baktığımızda bir tane parabol verilmiş. Demiş ki parabolünü kestiği noktaların apsisleri aşağıdaki denklemin kökleri olan doğru aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada şunu demek istiyor. Eğer anlayabilirsek soru gayet kolay olacak. Şimdi bir tane doğru var. Şıklarda onlardan biri olacak. Ee, yukarıdaki parabolle kesişiyor. Bu parabolle kesiştiği noktaların, tamam mı, apsisleri de şu aşağıdaki bizim denklemimizi sağlamak zorunda. Demek ki öncelikle şöyle yapayım. Ben bu doğruyu biliyor muyum? Hayır. Y eşittir mx artı n olsun. Şimdi ben e, bu parabolle kesiştirdiğimde ortak çözüm yapmam lazım. Yani x kare eksi üç x eksi dört eşittir mx artı n olacak. Şimdi sağ taraftaki değerleri sola topladığımda arkadaşlar x kare şöyle olur. Eksi parantezinde üç artı mx olur. Mx eksi olarak geçeceği için bu şekilde yazabilirim. Eksi dört eksi n olur, eşittir sıfır. Şunu da eksi parantezine alabilirdik ama sıkıntı yok. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bundan sonra şöyle yapıyorum. Ee, bu denklemin kökleri x bir artı x iki olsa mesela kökler toplamı ne olur? Kökler toplamı eksi b bölü a'dan beş olarak bulunur. Ee, peki kökler çarpımı ne olur? Kökler çarpımı da buradan eksi, e, c bölü a'dan eksi bir olarak buluyorum değerli arkadaşlar. Buradan sonra baktığımda soruma arkadaşlar, şimdi ben neyi buldum? E, bu denklemin köklerini buldum. E, bu kökler neyi sağlayacaktı? Ortak çözümle bulduğum denklemin köklerini sağlayacaktı. Çünkü x değerlerini sağlayacaktı. E, burada kökler toplamı neymiş? beşmiş. Demek ki e, ben şu ortak çözümle bulduğum denklemin kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dan üç artı m'dir. Bu ne olması lazım? beş olması lazım. E, m'i buradan ne buluyorum? M'i buradan iki olarak buluyorum. E, kökler çarpımı ne olması lazım arkadaşlar? C bölü A. C bölü A'dan dolayı eksi dört eksi n ne olması lazım kökler çarpımı? Eksi bir. O zaman n'i de buradan arkadaşlar eksi dördü karşıya attığımda artı dört olarak gitti. Burası artı üç oldu. Eksi üç olarak buluyorum. Şimdi bana doğru mu soruyor? E doğru da m ile n değerini yerine yazmak kaldı. Onları da yazdığımda soru kendiliğinden çıkacak. Bakın arkadaşlar m değerim iki idi. Bu benim doğru denklemimde. M yerine iki yazdığımda iki x, n yerine de eksi üç yazıyorum. O zaman doğru cevap Denizli oluyor. Güzel, kaliteli bir soru olmuş arkadaşlar.